Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Avrupa Fatihi Galatasaray'ın ilerleyen zamanlardaki futbol anatomisini özet geçiyorum. Nasıl yani? Şimdi şöyle, biliyorsunuz yirmi beş sene önce Avrupa'da Galatasaray önüne çıkan bütün e, devleri yendi. Anlatabiliyor muyum? UEFA Kupası finalinde Arsenal'ı yendi. Arsenal'ı. Leeds United o zaman şimdiki zamanın Manchester City'si ayarındaydı. Leeds United. Eski Leeds United şu şimdiki zamanın e, şimdiki zaman yani e, present tense Manchester City ayarındaydı o zamanların Leeds United'ı. Yani e, Galatasaray İtalya'da Juventus diye bir takım vardı o zamanlar. Yani şu anki İtalya'nın e, Napoli'si ayarında. Anlatabiliyor muyum? Sonuç itibariyle, sonuç itibariyle şöyle bir şey söyleyeceğim ben size. Bundan yirmi beş sene önce, yirmi beş sene önce bakın burası çok önemli. Siz Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı tanıyor musunuz denildiği zaman yirmi beş sene önce hani Fenerbahçe kim, Beşiktaş kim, Galatasaray'da mı oynuyor deniliyordu. Yanlış anlaşılmasın. Yani şu, şu yüzden yanlış anlaşılmasın. Bana göre Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş milli takımlarımız. Milli takımlarımız. O yüzden yanlış anlaşılmasın. Ben yirmi beş sene öncesinin teknolojisine göre konuşuyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani sonuç itibariyle şuraya getirmeye çalışıyorum lafı. Hani İbrahim Tatlıses ne demiş? O eski halimden eser yok şimdi demiş. <laughs> Yani yirmi beş milyon euro değil, elli milyon euro değil, iki yüz elli milyon, üç yüz milyon, üç yüz elli milyonluk bir takım Galatasaray. Yani bizim e, bugün Antalyaspor'u dört bir yenmemiz, Perşembe günü Başakşehir Spor'la oynayacağımız Türkiye Kupası maçları, efendime söyleyeyim e, lig maçlarından önümüzdeki maç, hani e, Kasımpaşa maçı, anlatabiliyor muyum? Yani bu maçlar, saymış olduğum bu maçlar, hani küçük denizde büyük balık olmak var, büyük denizde küçük balık olmak var. Şimdi Atletico Madrid'i yensek, önümüzdeki büyük maç yirmi bir Nisan'da, özür dilerim, yirmi bir Ocak'ta oynanacak o Şampiyonlar Ligi maçı var ya, yani Zurnanın zırt dediği bir maç. Çok önemli bir maç. Anlatabiliyor muyum? Yani bana deseler ki Kasımpaşa mı Bilbao maçı mı? Tabii ki de Bilbao maçı derim ya. Ya kıyasladığınız şeye siz kendiniz inandınız mı? Tabii ki de Bilbao maçı derim yani. Şampiyonlar Ligi'nin en önemli maçı. Kader maçı. Yani o büyük maliyet, yani o Osimhen'e verilen büyük para, Sané'ye verilen, Torreira'ya verilen büyük paralar, yani Uğurcan Çakır'a verilen büyük paralar. Bana göre panik transferiydi Uğurcan Çakır ama olan oldu artık. Olan oldu. Yani bütün taraftar, bütün taraftar, bütün camia yirmi bir Ocak'taki o Atletik Bilbao maçına kilitlendi. O maçı bekliyoruz. Ali Sami Yen'de olacak o maç. Yeni Ali Sami Yen'de olacak. Seyrantepe Stadı'nda olacak. İnşallah o maçı kazanırız. Söyleyeceklerim bu kadar. Hani Atletik Bilbao'yu yenelim de şu Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tura yükselelim. Hani e, Galatasaray taraftarı kızacak bana ama şu turu bir geçelim. Şampiyonlar Ligi'nde bir en kötü ihtimalle bir yarı final oynayalım da hani şampiyon başkası olsun ya. Avrupa'da bir yarı final oynayalım da tekrar söylüyorum başkası olsun şampiyon ya. Galatasaray istediği zaman Süper Lig'de şampiyon olabilecek bir takım. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bir saniye toparlayıp bağlayacağım. Toparlayıp bağlayacağım. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Samsunspor milli takımlarımız ya. Siz öyle görmezseniz öyle görmek zorunda değilsiniz ama ben öyle görüyorum. Yani ee, Türk bayrağını direklere çektiren, İstiklal Marşı'nı okutan, Türkiye'de bizi temsil eden takımlar milli takımlardır. Ben öyle düşünüyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.